Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Cars 3'ün arabalarını yarıştıracağız. İlk roundda Darren var. İkinci roundda Ralph Carlo var. Üçüncü roundda Chip Griggs ve Aaron Clarker var. Carl Weathers'ta da Ernie yarışacak. Beşinci sırada Brickyard ve Buck var. Altıncı sırada Brian ve Rapmaker. Yedinci sırada Bobby Swift ve Marcus. Parker'la da Jackson yarışıyor. 8. roundda. 9. ve 10. roundda Murray ve Tommy var. Rex Server'da Wipeout var. Ve diğer 3. roundda Dan ve S Fast Hızlı Fong var. Dut ve Baba Wayhouse. En sonki roundda Şimşek McQueen ve Jim Reeves var. Evet arkadaşlar, ilk yarış McQueen vs Jim arasında. Evet, kazanan McQueen oldu. Tebrik ediyoruz. McQueen'in kazananlar grubuna alıyoruz. Jim yeni nesilleri de kaybedenlerin grubuna. Evet, ikinci yarış Dut vs Bauhaus. Evet, Dut yendi. Evet, sıradaki üçüncü round Dan vs Fast Funk. Evet, Dan Garcia yendi. Sırada Daniel ve Darren ve Daniel var. Rafe vs Nick.
3, 2. Evet, kazanan evet, tampon farkı ile geçti. Evet, Ralph Carlo yendi. Sırada Chip Gearings ve Aaron Clarker var. Evet, Chip yendi. Evet, kazanan Chip oldu. Sırada Ernie ve Carl Weathers var. Carl Weathers yendi. Sırada Buck vs Brick var. Evet, Brick yendi. Evet, kazanan Brick oldu. Görmüş olduğunuz üzere 8. araç Brick Yardley oldu. Evet, sıradaki round Rapmaker ve Brian Spark arasında. Evet, tampon farkıyla Rap yendi. Evet, Rap. Evet, sırada Rex Reveler ve Wipeout var. Evet, Wipeout yendi. Evet, Wipeout kazandı.
Sırada Bobby Swift ve Marcus var. Marcus. Ve son iki round kaldı. Parker ve Jackson Strong var. Evet, Parker yendi. Parker. 3, 2. Parker. Evet, son yarış. Tom Banks ve Murray Clashburn yarışıyla devam ediyoruz. 3, 2. Murray. Evet. Bakalım. Evet, Tom Banks. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle piston kupası araçlarını yarıştırdık. Serhan Şimşek'in isteği üzerine bir Cars 3 yarışları yapalım istedim. Evet Serhan, bu videoyu istediğim videoyu yayınladım kardeşim. YouTube atacağım. Nasılsın, mutlu musun? İnşallah videoyu severek izlersin. Evet. Araçları şöyle. İyicene bir kamerada gözüksün araçlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü kazananlarımız Carl Weathers, Daniel Severez, Şimşek McQueen, Ruth Trolleyman, Dan Garcia.
Ralph Carlo, Chip Grings, Brickyard Lay, Rap Maker, Wipeout, Marcus Crankser, Parker Braxton ve Tom Banks. Kaybedenlerimiz Murray Clashburn, Jackson Storm, Bobby Swift, Ernie Gerson, Jim Reverisk, Baba Wayhouse, Ralph Revigor takımından Fast Funk, Darren, Nick Shift, Aaron Clarker, Buck Burnley, Brian Spark ve Rex Reveler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Cars 3'ün araçlarını yarıştırdık. Dediğim gibi çok güzel ve istekli bir yarış oldu. Kardeşim Serhan Şimşek için yaptım bu videoyu. Umarım beğenir. Beğendiği zaman da severek izlemeyi unutmaz. Baktıkça bizi hatırlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer bu tür araba yarışları içerikleri istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirimi butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Cars veya Hot Wheels yarışları videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler, keyifli hobiler.